Sevgili Eyüpsporlular, sevgili başkanım Murat Özkaya, As Başkanımız Fatih Kulaksız, Yönetim Kurulu ve sonrasında tesiste çalışan personelimiz, ablalarımız, güvenlik görevlilerimiz, mutfaktaki çalışan personelimiz, sağlık ekibimiz, e, sportif ekibimiz Batuhan'dan oluşan, kendi ekibim ve sonrasında sevgili futbolcularım ve Eyüpspor taraftarı. E, bu videoyu izliyorsanız artık Eyüpspor'dan ayrıldığımı duymuşsunuzdur demektir. Sadece duygularımı söyledim. Buraya geldiğimizde bir futbol takımından çok gençlerin, kadınların, çocukların futbola tekrardan inanacağı, oyunu güzelce oynatabileceğimiz, eğlenebileceğimiz mutlu bir yer haline getirmeyi düşünmüştük. E, tesisiyle, odalarıyla, analiz odasıyla, soyunma odasıyla, seyahatleriyle ülkeye örnek olacak bir e, ekip yaratmaya çalıştık. E, bunun da başında tabii ki saygıya çok ihtiyaç vardı ama her zaman sevgiyi koyduk, aile olmayı koyduk, e, birbirimizi anlamayı koyduk ve her şeyden önce insan olmayı koyduk. İnsani duyguları anlamaya çalıştık. İnsani duyguları her şeyin önüne koyduk. Maçları kazanmaktan, kaybetmekten öteye koyduk. Çünkü Eyüpspor böyle bir aile oldu. Ve bunun sonucunda seksen dört seksen beş maçlık, doksan maçlık bir periyot. E, ikinci ligden bu yana gelen muhteşem bir oyun. Modern dönemde kırılmış istatistik olarak sekiz on rekor ve sonrasında Süper Lig'de gösterdiğimiz performans. Burada bu sirkülasyonda oyunun içinde olan bütün oyuncularım. E, bunları söylerken taraftarlarımızla beraber herkese çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü buraya geldiğim her anda kendimi evimde ve ailemde bir, bir hissettim. Benim için Eyüpspor hayatımın sonuna kadar e, evim gibi olacak, kalbimin ortasında olacak ve her zaman buradaki duyguyla yaşayacağım. Ve hiçbir zaman da takibi ve isteği bırakmayacağım buraya karşı gönlümde olan. Sadece şunu söylemek istiyorum. Geleceğimle ilgili nihai kararı önümüzdeki haftalarda vereceğim. Nasıl bir yolculuk seçeceğime dair. Çok şükür ki Eyüpspor'da gösterdiğimiz performans bu kadar genç bir teknik adam olmama rağmen bizi hayatta önümüzde Avrupa'ya gidebilmek için birçok seçenek sundu. O yüzden e, sizlere minnettarım herkese. Benim için e, çok güzel günlerdi. Hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım ve bütün sporculuk kariyerimdeki başarılarım dahil benim için en özel günlerdi. En tepelere koyabileceğim günler Eyüpspor'da yaşadıklarım. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, çalıştığım, temas ettiğim, beraber olduğum herkese hakkım sonuna kadar helaldir. Bana da haklarını helal etmelerini istiyorum. Spor gerçek bir güzel bir yolculuk. Asıl amacı mutlu etmek. Ee, kazanmak, kaybetmek, küme düşmek şampiyonluklardan çok daha önemli. Bu oyunu dürüst oynamak, cesaretli oynamak, insanları, kadınları, çocukları oyunla, oyun için birleştirmek. O yüzden buraya, burada kim olursa olsun, hangi futbolcu olursa olsun, Fatih'le, Fatih Başkan'la, Murat Başkan'la beraber kim yönetecekse yönetsin. Tek isteğim Eyüpspor'un bu duygusunu, bu felsefesini devam ettirmesi. O yüzden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın.